Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ninja Legends'a devam ediyoruz. Ninja Legends'ta ben yine kastım, dayanamadım. Çok güzel oyun. İşte bunlarla kasıldık. Bunun delilerle. Şu azıcık karakterini kötü yapmış ya. Şu kolları taksa iyi olurdu.
Allah rızası için pet.
2 milyon yap, ben sana çok güzel petler vereceğim.
Allah belanı vermesin.
Evet.
Kerem.
Hı.
Adamlar bir şeyler yazıyor.
Ne yazıyor? Kerim mi yazıyor?
Korkunç adam videoda mısın diyor.
Bekle, aynı anda. Evet. Az önce kötü kötü şeyler yazıyordu da. Atlan peti falan yazıyordu. Like atmayı unutmayın. Bekle.
Kanal adı ne yazıyor? Arkadaşlar oyun delisi RBX'e abone olmayı unutmayın ve artık ben de videomu artık yeni şey yapıyorum.
Ecrin ve Gaça'ya, Ecrin ve Gece'ye de
Intro yapmıştım. <laughs> Yeni Kerim gibi artık Roblox çekeceğim yani.
tamam. Bakarım kanka. Bekle. Bakarım. Bir de oradan son.
Arkadaşlar bu arada telefonla çekmeye devam edeceğim ama yakında bilgisayarım olacağı için bilgisayardan çekeceğim.
Çok mutluyuz.
Alkış.
Alkış. Ben bir T'den sıkıldım ama. Şimdi bir şey diyecektim ama videodayız diye diyemiyorum.
Bakarım videodan sonra.
Abi çok kastı abla, az önce kasmıyordu. Yeminle hiç kasmıyordu az önce. 179 T yapmış.
Evet arkadaşlar bu arada evet hiç kasmıyordu.
Az önce iş bayağı şey çektiğim uygulamayı açarken bayağı bir kasmaya başladı.
Evet bayağı bir kasmaya başladı.
Şu şeyi 2'ye alayım. 2'deymiş lan. 1'e mi alsam?
Bir alayım. Bak hiç kasmıyor.
Aynen 1'de çok kasmıyor da.
Şom ağzımızı açacağız şimdi ya.
Otomatiği mi açacağım? Bu da kasıyor. Bir de hiç kasmıyor. Evet, sizi de şu ayarlarla öğrettik. He canım, he he söyle canım.
<laughs> Korkunç. Korkunç diyor öyle sana ya.
Doğru düzgün adımı söyleyin lan.
Ya katil ya. Sen yanıma geliyorsun. Git korkunç adamın yanına ya. Bir sürü korkunç lakap. Birin.
Evet, ne var bunda?
Prosun.
Proyum diye.
Oha videosunu mu izlemiş? Nerede izledi?
Ben kimseye işimi söylemem ama.
Yaş 5, 5 mi?
Max. <laughs> Daha büyümeyecek herhalde, Max diyor.
Bu yaşı 5 mi? Senin mi yaşın 5? Anlamadım ki ya.
Bekleyin.
Ben bir şey anlamıyorum. Ben gidiyorum.
Oğlum ne giyeceğimi unuttum ya. Giyeceğimi unuttum ya.
Her yerde adam var. Bir çıkın gidin ya.
Arkadaşlar burası zaten son ada, ben daha adalara gitmiyorum.
Kerim Bey nerede?
Uy.
Kerim Bey'i gördünüz mü acaba? Sorabilir miyim? Ya bak yanımdan git.
Ben masterlığa gidiyorum. Master olacağım ben.
Hayır ben olacağım. Çünkü artık mavi sen ol.
Ben olacağım lan noob.
Senseyim.
Gelirsen öldürürüm.
Senseyim. Hiya! <laughs> Senseyim, merak etmeyin.
Kanka YouTube kanalının adını versene. Ha bekle, şuraya bir saklanayım.
Kanka diyorlar. Kanka hangimiz?
Lan bir saattir diyorum. Oyunların delisi RBX.
RBX. Arkadaşlar oyunların delisi RBX'e abone olmayı,
Lan kaç kere diyeceksin oğlum? Oo, zıplarken öldürdüm lan adamı, headshot'lıklar hem de.
like atmayı unutmayın. Ben de bunun için size 2 milyon abone olunca Kerem bana pet verecek biraz. O petlerin bazılarını size vereceğim.
Ben de lan çekiliş yapayım.
Evet ben de. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi.
Evet arkadaşlar, yorumlara izleyenlerin hepsi lütfen yorumlara yazsın ki Roblox isminizi yazın. Ben arkadaş ekledik, arkadaşlık atacağım onlara, kazananlara.
No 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 no.
Pet vereceğim oğlum bu oyunda.
No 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 no.
Bir saklayın bakayım.
Bu oyunu oynayanlar evet.
Bak. Şu 1 2 3, bu da son kapısı.
Bu arada arkadaşlar ne diyecektim ben? 2 milyon paranız olunca şey oluyor.
Oğlum çok zıplıyor.
Uf, tel bu dolu. 2 milyon abone olunca şeyiniz oluyor arkadaşlar. Neydi adı? Heh, trade'iniz açılıyor.
2 milyon yapmanız lazım.
Evet.
Benim şu anda şarjım şu
Kerim bana dedi 2 milyon olmadan Master'a <laughs> gelme dedi.
QA var ya, QA, onun milyon olması lazım. 2M yazması lazım orada. 2M yazmadan kimseye trade atamıyorsunuz. Atıyorsunuz ya. Allah bir bana trade atmayı denesene.
Yok atamıyorum biliyor musun ya? 2 milyon mu ne diyor? İkinci kattayım.
Ha tamam, 2 milyon yapmanız lazım.
Evet 2 milyon koyun.
Trade atamıyorsunuz da başkası da size trade atamıyor da Locket yazıyor. 2 milyon yapmanız lazım.
Ben kutu açmaya gidiyorum. Çok sıkı.
Ben diyeceğim Allah rızası için pet diyeceğim. Kerim bana petlerini verecek. <laughs> Hepsini verecek. Hepsini vermeyecek. Çünkü yarısı YouTuber'dan kalma. Arkadaşlar bu arada bir tane YouTuber'la gördük ve arkadaş ekledik. Allah rızası, Allah Allah. Evet. Ne söyleniyordu?
Gördük ama arkadaş eklemedi. O bize arkadaşlık ekledi canlı yayında. Bir canlı yayına gireyim dedim.
Evet canlı yayın.
Bakalım nasıl konuşuyor, nasıl şeyler yapıyor. Belki yanlış örnek oluyordur dedim de. Bir girdim.
Dedim ya kesin.
Adımı yazdım.
Çaktırma çaktırma dedi, evet dedi.
O da ekledi.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. O iki şanslık takacağım.
Ya bunlar beni duyuyor değil mi? Arkadaşlar. Beni duyuyorsanız like atın.
Şundan otur. 3 tane aç.
Beni duymuyorsanız da like atın. Duyuyorsanız da like atın.
Oh my god. Oha! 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 Oha!
Lan oha diye takıldım.
İki şanslık çıktı. Şey legend. İki şanslık çıktı oğlum.
Yok muydu sende?
İki şanslık. İki şanslık çıktı. Ellerim titriyor.
Utanmıyor artık düğmelere.
İki şanslık çıktı ama.
Nerede hani iki şanslık? Şanslık ne ya, şanslık.
Çıkar lan, bunu takacağım oğlum. Havalıları takıyorum lan. Bakın şimdi şu havalı gibi geldi. Şu havasız geldi.
Ne.
Şu havalı ya. Bende kaos var ama.
Kerim merak etme, 250 binim. Milyon değil ama.
Allah'ım ya. Milyon olsa zaten sen trade atardın. Neyse ben kaosları takacağım ya. Çıktı ama onun trade'ler.
Kerim sen de nasıl hemen kazanabilirim ya?
Abla.
Paramı harcayarak serum alarak mı en iyi kasabilirim?
9 kanka 9. Siz de öğrendiniz ama. Olsun. Evet abla.
Ya bunlar kanka diyor.
Videomuz bitiyor oğlum. Video bitiyor bitiyor.
Bitiyor bunlar, soru sormaya devam.
8 dakika oldu, uzamasın diye.
Ben anlamadım bu soru sormaya şey.
Soru sorma videosu oldu.
Aa o da 9 yaşındaymış.
Şimdi video bitecek. Yükleyeceğim. Arkadaşlar bir bekleyin. Şimdi video tamam yazalım inşallah. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda bir sıkıntı yaşandı. Evet. Ay. Bu arada canlı derslere de girmeyi unutmayın. Kanka neden trade attın o zaman? Hadi pet atacaksan at. Bekliyorum ben, video bitecek.
Ne? Ben
Evet, hadi hadi bitiyor video, hadi. Master'lıkta bitecek. Sensei'ni orada bitireceğim ha.
Sensei'nin orada biter.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.